Yunus'u balığın karnında, Peygamberimizi mağarada koruyan Allah'ım. Sen benim Fatih'imi görünen ve de görünmeyen belalardan muhafaza et ya Rabbim. Bu milletin bir cümle evladını ezadan, kazadan, cefadan koru ya Rabbim. Sen arkasız yiğitlerin arkasısın. Sen kimsesizlerin kimsesisin ya Rabbim. Sana sığındım Allah'ım. Sen benim Fatih'ime, bu milletin oğullarına sığınak ol.